Mayura'nın odasına nasıl girmeye cüret edersin? Sana bir ders vereceğim.
Saçın. Sakin ol. Omkar'ı buradan götür. Ben onunla konuşacağım.
Hayır. Omkar hiçbir yere gitmeyecek. Burada kalacak. Onunla burada konuşabilirsin.
Mayura, iyi bir baba olmayabilirim. Ama yine de senin için endişeleniyorum. Sana yemin ederim. Ben Omkar'a parmağımı bile dokunmayacağım tatlım.
Söz mü baba?
Tabii ki söz. Sadece senin hakkında ne hissettiğini bilmek istiyorum. Gelecek planları nedir? Bunun gibi şeyler.
Bakın, Mayura'ya söylemem gerekeni söyledim. Başka kimseyle konuşmak istemiyorum. Ben gidiyorum.
Ha dur. Acelen ne? Sonra gidersin. Babamı duymadın mı? Seninle konuşmak istediğini söyledi. Gel.
Merak etme kızım. Omkar zarar görmeyecek. Sana söylediğim gibi. Tamam mı?
Teyzeciğim, Omkar nerede?
Kızım Omkar odasında yok. Telefona cevap vermiyor. Korkarım Mayura ile tekrar görüşmeye gitmiş olabilir.
Tanrım. Umarım her şey yolundadır. Polis. Ne? Kesin bir terslik var.
Komiser bey, bu Omkar. Lütfen onu tutuklayın. Evime gizlice girdi ve kızımı öldürmeye çalıştı.
Ne? Bu nasıl bir saçmalık? Komiser bey, ben öyle bir şey yapmadım. Yalan söylüyor.
Götürün onu.
Bana inanmıyor musunuz? Tamam, Mayura şahit. Gerçeğin ne olduğunu ona sorun.
Buna gerek yok. Saldırıdan sonra kızım bu konuda konuşamayacak kadar sarsıldı. Tutuklayın onu ve hapse atın ki kızım bir daha onun uğursuz yüzünü görmesin.
Mahesh Goswami! Elimden kurtulamayacaksın.
Götürün şunu.
Hayır, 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 Omkar! Omkar, baba! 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 Dadı, yardım et! Lütfen açın! Dadı!
Neden onu öldürüp kanını eline bulaştırasın ki? Bunun yerine onu bazı uydurma şeylerle suçlayıp hapse yollamak daha iyi. Bu çok güzel bir plan. Ay, gözlerime inanamıyorum. Omkar gizlice eve giriyor. Av avcının pençelerine koşuyor.
Komiser bey, lütfen bana inanın. Mahesh Goswami yalan söylüyor. Azat Nagar'da kimya fabrikası kurabilmek için beni yolundan çekmek istiyor. Neden beni dinlemiyorsunuz?
Kızının odasına gizlice girdin mi girmedin mi?
Evet, yaptım ama...
Kes! Daha ne?
Bunu nasıl söylersiniz? Önce Mayura'yı çağırın ve ifadesini alın.
İşte Mayura'nın ifadesi. Odasına zorla girdiğini ve onu öldürmeye teşebbüs ettiğini açıkça belirtti. Bu da onun imzası. Burada görüyor musun?
Mayura?
Dadı! Dadı! Omkar'dan haber var mı?
Bela sahte bir ifadeye senin imzanı taklit edip polise verdi kızım. İfadede Omkar'ın sana saldırdığı yazıyor. Polis onu hapse attı maalesef.
Dadı lütfen bir şeyler yap. Omkar masum dadı lütfen.
Yapmaya çalışacağım.
Efendim, Mayura sabahtan beri bir şey yemedi. Ona yemek götürebilir miyim?
Gerek yok. İstemek zorunda kalmadan her şeye sahip olmaya alıştı. Bu da onu fazla şımarık yaptı. 2 gün aç kalsın düzelir.
Evet, haklısınız efendim. Ona her zaman istemeden vermiştiniz. Ama her zaman özlediği bir şey vardı. O bunu her zaman aradı. Ama maalesef bulamadı. O da sizin sevginiz.
Nirmala! Mayura'nın süt annesi olduğunu sakın unutma. Bu aileyi sen mi yöneteceksin? Bir daha sakın haddini aşmaya kalkma yoksa seni anında evden attırırım. Anladın mı?
Babacığım, sen onun için endişelenme. Ben hem onunla hem Mayura ile ilgileneceğim. Sen sadece projene odaklan.
Hayır hayır, onun için endişelenmiyorum. Sadece bütün bunlardan rahatsız oluyorum.
Evet baba, Bela haklı. Projeye odaklanmalıyız. Bence artık Vichaka'yı aramanın vakti geldi.
Arayacağım.
<laughs> Bay Mahesh, o adamı kenar mahalleden hapse yollamak çok iyi bir hamle. Yoksa ben de öyle bir şeyler düşünüyordum. Her neyse bu sorun çözülmüş oldu. Peki Mayura ne olacak?
Mayura mı?
Hayır, yani demek istediğim şey Mayura ile hala tanışamadım. Siz de biliyorsunuz ki Mayura ve İşan çok yakın arkadaş oldu. Onunla tanışmak istiyorum. Bu arada işleri de konuşmuş oluruz, ne dersiniz?
Tabii tabii, elbette. Sakıncası yoksa yarın kahvaltıda bize katılın. O zaman Mayura ile tanışabilirsiniz.
Elbette ama bir şeyi unutmayın. Mayura ile tanışmadan buradan gitmek istemiyorum.
Hiç merak etmeyin, Mayura burada olacak.
Oh, tamam. O halde görüşürüz.
Görüşürüz.
Yarın benim için çok ilginç bir gün olacak gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.